Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza başlıyoruz. Bugün hava baya bulutlu, hava soğuk görünüyor dışarıda. İskoçya havası <laughs> tabii ki yine. Bugünkü planımız, önce evi toparlayacağım. Sonra hamur yoğurup biraz birkaç tane kömbe yapacağım akşam yemeği için. Ve çocuklara ders çalıştıracağım. <laughs> Gücüm yeterse <laughs> tabii ki. Bu karantina döneminde çocuklar dersleri de aksattılar. Bu konuda da çok endişeliyim. Bakalım. Evet arkadaşlar, iş tam gücüyle devam ediyor. Şimdi burayı toparlayacağım. Hadi bakalım. Bana kolay gelsin. Evet, burayı toparladık. Şimdi yemek yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi kömbe yapmamıza başlayacağız. Kömbenin hamuru için genelde burada Lidl'da kullandığımız un, 1,5 kiloluk un üstüne biraz almıştım. Yaklaşık 1,5 kilo diyebilirim. Bu unu geniş bir kaba alıyorum. Tuz. Tuz az oldu. Tuzumuz. Ortasını açacağım. Yumuşak ve gevrek bir hamur elde etmek istiyorum. O yüzden süt. Süt kullanıyorum bunun için. Bayağı bir süt, yani şeyi karıştırmak için neredeyse 2 çay su bardağı süt ve az bir ayçiçek yağı. Bir çay bardağı kadar, hemen hemen yarım çay bardağı diyebiliriz. Bunları şimdi karıştıracağım. Evet, karıştırmaya başlıyorum.
Yumuşak, çok yumuşak ol.
Anne, ben okumayı Anne, ne yapıyorsun?
Kömbe. Tavuklu kömbe yapacağım kızım. Bizim yöremize ait kömbe yapıyorum ya, her zaman seviyorsunuz.
Anne, ben hayır daha yapıyorum bak.
Hemen hemen oldu. Hamurum neredeyse. Biraz yoğurduktan sonra daha iyi olacak. Bu arada unum Lidl'ın Self-Raising unu ama yani kendi mayalı un. Maya galiba içinde karışık. O yüzden hiç maya katmıyorum. Bu kıvamı elde etmek için az bir şey maya katabilirsiniz. Eğer elinizde öyle un yoksa. Ben yoğurmaya devam edeyim. Evet, hamurumuz hazır. Üstüne film yapıp
A maze and a hot air balloon.
içine geçeceğim. İçine hazırlamaya başlayacağım o dinlenirken kenarda. Evet, hamurumuz hazır. Bu kenarda dinlenirken ben de içini hazırlamaya geçeceğim. Geçiyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi yaklaşık 1 kilo tavuk kıymam var. Pul biber, kırmızı yapımı, reyhan yine elde kurutulmuş. Bunlar Türkiye'den getiriyoruz. Türkiye'den getiriyorum. 3 baş soğan. Bunları böyle bir aparatım var. Bunlarla doğrayacağım. Evet, şimdi ve ayçiçek yağı kullanıyorum. Bir bardak kadar, bir çay bardağı kadar ve tuz. Tuzum da burada. Bunları şimdi bir karıştıracağım sadece. Bu arada bu pişmiyor. İçini pişirmiyoruz biz. Belki size çok şey gelebilir ama bizim köyde tavuklu kömbe içi pişmiyor. Pişmeden yapılıyor. Pişmeden hamurun arasına dizeceğiz birazdan. Her yörede değişiyor. Çoğu yer soğanı kavuruyor işte önceden. Başka köyler, başka şeyler değişik yapıyor. Ama biz böyle yapıyoruz. Hep annemizden, büyüklerimizden böyle gördük.
Going to give people rides a balloon.
Evet arkadaşlar, soğanımızı doğradık. Birazdan kabın içine alacağım.
Go away, said the man. The balloon in the Ready yet. And Hamad
Evet, şimdi reyhanım, biberimizi ve reyhanımızı atacağız. Pul biber.
reporter said today was a day for children.
Çok, malzeme çok olduğu için öyle çok görünüyor olabilir.
Why have a ride that you can't go on?
Ve reyhan. Reyhan yeterli. Çok da olmasın reyhan. Reyhan bizim Elbistan yöresinde, bizim çevre hemen hemen her yemeğe giriyor. Yöresel bir lezzet diyebiliriz. Bu tür yemeklere lezzetini veren reyhan zaten. Sıvı yağ. Ben göz kararı yapıyorum. Siz çay bardağıyla ölçebilirsiniz.
A video came over the land
Bir çay bardağı ve tuz. Ben sürekli yaptığım için bunu karıştırıp
sandcastle.
bu da hazır.
A brilliant
İçimiz de hazır. Şimdi diğer hazırlıkları yapıp üstüne sürmek için 3 kaşık yoğurt ve bir tane yumurta karıştırıp bunu da üste sürüyorum.
read out the rules.
Onu daha iyi kızarsın diye.
You have to look for two envelopes, he said.
Şimdi eldivenimi çıkarayım. Bir elle yapmak da zor oluyor o yüzden.
The first one is in the Toby
Şimdi tepsimizi hakiki zeytinyağıyla ben yağlıyorum.
King and Jim Norman
Yanma ihtimali daha düşük oluyor altının.
were following them. It took them a long time to find the way to the center.
Ben genelde bunu kullanıyorum. Şimdi tepsinin altına zeytinyağı döktüm. Yoğurt ve yumurtamı karıştırdım.
Look,
Bu üstü için kullanacağım.
said Tommy.
Şimdi hamurumu
There it is.
görüyorsunuz beze haline getireceğim.
Stuck to a
Küçük bezeler. Çok ince bir yufka yapıp içimi doldurmayı düşünüyorum.
statue was this.
Yufka açarken eşim yardım edecek. Eşim yufkalar açacak. Ben de böyle kömbeyi dizip pişireceğim. Bezelerimizi açmaya başladık. İçini bu şekilde dizdi. Şimdi öbür parçayı üstüne örteceğiz. Şeyde sürüp fırınlayacağım. Evet, şimdi fırınlıyorum.
Yaklaşık 20 dakika, yarım saat sonra hazır. <clears throat> Arkadaşlar, şimdi çıkardım, baktım biraz kızarmış. Dilimlere ayıracağım şimdiden kolay olsun diye. Sonra da bir 5-10 dakikaya hazır. Şimdi pişen kömbelerimizi bakın altı nar gibi kızardı. Pişen kömbelerimizi şey alacağım, tepsiye alacağım soğuması için. Ve bir diğerini burada hazırlanıyor.
Yama.
O bir diğeri için aynı işlemi uygulayacağız. Servise kömbemiz servise hazır. Helal hoş olsun. Bugünkü yürüyüş parkurunu bu taraf mahalle arasında yapıyoruz. Çocuklar babasıyla geride kaldılar. Ben biraz daha hızlandım. Belki bu ilerideki lokal bakkalla markete gidip bir şey alacağım. Ondan sonra da dönüp eve gideceğiz. Bugünkü yürüyüşümüzü tamamlamış oluruz. Korona günlerinde sokağa çıkma yasağı halen devam ediyor. Kimse pek yok caddede. Tek tük insanlar gözüküyor. Tabii gezerken ilginç görüntüler. Bir kahve <laughs> içip caddede bırakmış. Burada kestirme de var okulun yoluna doğru. Maskeli insanları görüyoruz. Eğer böyle dikkat edilirse, kimse çıkmazsa yakın bir zamanda bitecek bu korona salgını. Tek umudumuz bu. Evet, Tesco'dan çıktım. Eve dönüş yoluna geçtim. Birkaç parça bir şeyler aldım. 16 pound tuttu. Önceki zaman olsaydı, koronadan önce yani, anca 10 pound tutabilecek eşyalar. Şimdi 16 pound, yani %50'den fazla zam her şeyde. Bunu şimdiden hisset, yani şimdi böyle hissediyorsak birkaç ay sonra da ne olacağını bilmiyoruz. Yani hep merak ettiğimiz bir sonraki yaşamımız diyebilirim. Şimdi eve dönüyorum. Bu yolda normalde burası okul. Çocukların okulları. Buradan ilerleyip eve döneceğim.
Arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldim. Top sahasına geldik. Çocuklar da orada top oynuyorlar. Koşturuyorlar. Community Garden'ın oradayım. Bugün bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.